Merhabalar sevgili seyirciler. Yeni bir Doğru Yaşa Mutlu Ol'da tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu hafta özellikle yaşlıları ve onların ailelerini ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Halk arasında bunama olarak bilinen ve tıp dilinde de demans diye adlandırılan bu hastalık 65 yaş ve üzerindeki birçok insanı, dolayısıyla o insanlara bakan kişileri de hayatlarını ciddi şekilde etkileyen rahatsızlıklardan birisi. Ve bu hastalığın psikolojik boyutu nedir? Acaba hastalara nasıl yaklaşılması gerekir? Hastanın tedavisi mümkün müdür? Geri döndürülebilecekler ve bir daha zamanı çeviremeyeceğimiz hallerle demansı bugün enine boyuna ve ilerleyen dakikalarda sizlerden gelecek olan sorularla konuşacağız. Profesör Doktor Nevzat Tarhan stüdyomuzdalar yine ve hemen kendilerine dönüyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birçok izleyicimiz şu anda muhtemelen biz bunları söylerken benim babam ya da annem de benzer bir durumda karşı karşıya, ne yapacağımı ben de bilemiyorum diyorlardır. Dünyada yaş epeyce ilerlemeye başladı artık, eskisi gibi daha kısa zamanları yaşamıyoruz aslında. Ve herhalde bu hastalığın ilerleme riski de yüksek. Demans konusunda genel olarak neler söylersiniz?
<clears throat> Demans, yani halk arasındaki tanımlar bunama
Evet.
bir hastalık olarak yaygınlaştı. Yani yaygınlaşmasının en önemli nedeni ortalama yaşın sizin de vurguladığınız gibi artması.
Evet.
Daha önce işte 60 civarında olan ortalama ömür şimdi 70'lerin üzerinde, yani hatta 80'e doğru yani yaklaştı, 75.
Evet.
Kadınlarda 76, erkeklerde daha düşük gibi.
77 mi? 76 öyle bir şey. 72 galiba.
Yani böyle bir durumda hatta <clears throat> o Viyana'da kilise kayıtları var. Orada 47 yaş civarı falan söylüyor ortalama yaş düşün.
Evet.
Ve insanlar yani bunama durumuna gelmeden ölüyorlar zaten çoğu. Yani ancak erken bunama tarzında olanlar varsa ortaya çıkıyordu. Yani bunama rahatsızlığını, yani demans hastalığının birkaç çeşidi var.
Evet.
Unutkanlığın yoğun olduğu bir hastalık bu. Yani ana belirti olduğu.
Demans deyince genelde biz Alzheimer'la da çok karıştırıyoruz.
Tabii.
Halk arasında böyle bir inanış da var.
Tabii o Alzheimer tip demans deniyor ona.
Evet.
Yani o demansın bir türüdür. En çok yani %50 civarında demansların %50-60'ı Alzheimer tip demanstır. Diğer demans türleri de var. Onun Alzheimer hastalığı tabii beyin çalışmalarıyla demansların türleri anlaşılmaya başladıktan sonra Alzheimer tip demansı ayrıca tanımladılar.
Evet.
<clears throat> Alzheimer tip demans şöyledir. Asıl böyle yani unutkanlığın ön planda olduğu demanstır. Diğer mesela vasküler tip demans, damarsal tip demans vardır. Burada da unutkanlık var ama küçük küçük damar tıkanıklarıyla, küçük küçük felçlerle birlikte olduğu için yani beyinde bir bölge buluyor. Merdiven şeklinde demans olur. Yani bir kişide aniden birden demans olur, iyi gider. Ondan sonra birden tekrar küçük damarsal ataklar olur, yine demans olur, düzgün gider. Ama Alzheimer tip demansta yavaş yavaş bir yükselme vardır hastalık belirtilerinde. Ve Alzheimer tip demansta temel belirti bellek bozukluğudur.
Evet.
Yani hafızada kişinin ciddi kayıpları yaşanır. Bu kayıp yaşama da hafızanın demansın derinliğine göre değişir. Yani <clears throat> Alzheimer'ın erken tanısı çalışmaları çok yapılıyor. Yani hastalık olduktan sonra tedavide çok başarılı olunamıyor ama önceden tespit edilir, durdurulabiliyor, geciktirilebiliyor.
Evet.
Onun için de bu çalışmalarda verilen hangi belirtiler Alzheimer'e götüren bir süreçtir diye araştırılıyor. Burada unutkanlığın ilk kademe kademe, yani kişi önce unuttuğu belirtileri Alzheimer tipinde yakın <clears throat> yeni şeyler öğrenmeyi unutuyor kişi.
Evet.
Yani böyle Alzheimer hastalarının yakınları söyler ya, siz işte buna demans diyorsunuz ama ya, askerliğindeki şeyleri öyle güzel anlatıyor ki der.
Evet.
10 sene önce öyle güzel anlatıyor ki nasıl demans? İşte asıl zaten sorun orada. Geçmiş çok iyi. Yani uzak bellek korunuyor, yakın bellek bozuluyor.
Ama yakın bellekte problem.
Yani yeni şeyler öğrenemiyor kişi. Yeni şeyler, beyin artık yeni bilgi kaydedemiyor. Alzheimer demek budur aslında. Bilgi ne zaman beyin yeni bilgi kaydetmeye yavaşlattığı zaman, bozulduğu zaman işte ondan sonra hatırlamamama başlıyor kişinin. Yani beynin kayıt sistemi bozulmuş bir bakıma. Beyinde de hipokampus diye bir kıvrım var beyinde. O kıvrımlar küçülüyor bu hastalıkta yapılan beyin görüntüleme çalışmalarında. Şimdi yeni bilgi kaydedemeyince kişi ne oluyor? Yeni hayatındaki yeni değişiklikleri kaydedemiyor. Yani yeni bir yere gittiği zaman oradaki bilgileri kaydedemiyor. Yeni tanıştığı kişiyi kaydedemiyor. Aynı soruyu tekrar tekrar sorar mesela demanslı bir hasta.
Evet.
Sorar, bir daha sorar, bir daha sorar. Ya anne daha biraz önce söyledik ya der mesela.
Evet.
Onu da unutursun.